Gel gel başlıyoruz. onuncu sınıf matematiğin ilacı Maarif Model Soru Bankası'nı özel ders tadında Çatır Çutur Matematik kanalı ile birlikte parçalamaya devam ediyoruz. Konumuz neydi? Karesel fonksiyonlar, yani parabol. Konunun senin sıran ve uygulama kısmını verdik. Sırada ne var? Çıktı değerlendirme testleri. Bu soruları detaylıca tane tane birlikte işleyeceğiz. Bu arada yorumlarınızı mutlaka belirtin. Ayrıca abone olup beğenmeyi unutmayın. Hazır mısın acil tayfam? Başlıyoruz. Çıktı değerlendirme test üç. İlk soruyla hadi girelim. Ne vermiş soru? Aşağıda uygun aralıktaki f karesel fonksiyonu verilmiş. Fonksiyonun görüntü kümesi. Bakın y eksenimiz bizim görüntü kümemiz değil miydi? Grafiğe bakıyorum. Bak y değerinde şu an herhangi bir kopma, daralma yok. Şu aralıktaki her şeyi almış mı? Açık aralık var mı diye bakıyorum. beş olmuş, içi kapalı. Eksi iki olmuş. Yani görüntü kümem kimden başlıyor? Eksi ikiden. Kime kadar gidiyor? beşe kadar. Kapalı mı? Kapalı. Var mı öyle bir şey? Var. Devam. Karesel fonksiyonu vermiş şu arkadaş. Fonksiyonun maksimum değeri kaçmış? on sekiz. Şimdi maksimum değerini alması için kolların nereye bakması gerekiyor? Aşağı. E bu parabolde zaten bak aşağı bakıyor mu? Bakıyor. O zaman bunun içini sıfır yapan x değeri kim? Eksi bir. Eksi bir verince kaç oluyormuş? on sekiz. Aynen yazıyorum. Eksi dört, sıfır artı a'nın on sekiz olması için a'sı kimmiş arkadaşım? on sekiz. Devam. Üçüncü sorumuz. F fonksiyonunu vermiş. Bak iki yazınca kim oluyormuş? Eksi üç. Hiçbir şey yapmayacağım. X yerine getir iki yaz. A çarpı ikinin karesi artı beş. Kim olacakmış? Eksi üç. dört a, beşi diğer tarafa attım. Eksi sekiz. Her tarafı dörde böldüm. A değerim kimmiş? Eksi iki. Devam. Dördüncü sorumuz. Ali ve Eylem arasında şöyle bir diyalog geçiyor. Ali demiş ki bir fonksiyon grafiği çizdim. Oo demiş, nasıl bir fonksiyon diye sormuş. Bak demiş, karesel bir fonksiyon, işaret pozitif. Şimdi işaret pozitifse x eksenine değmez ve x ekseninin üstünde kalacak. Doğru mu? Bak böyle bir arkadaş. Başka bilgi verecek misin? Oo, sadece iki ve sekizde artıyor. Bak şimdi iki ve sekizde artacak. Burası ikiymiş. Burası sekizmiş. Aynen bakıyorum. Artıyor mu burada? Artıyor. Tamamdır demiş. Şimdi bu grafiğin nasıl olduğunu tahmin edeyim demiş. Şimdi bakıyorum. Yukarıda çizdiğime benzer ne var arkadaşım? Patladı. Patladı. Aşağı bakıyor. Nerede artıyordu? iki ve sekizde. Hocam bu da artıyor. Ama bu gidiyor, dikkat et. Bak ikiye sekiz. Olabilir mi? Olabilir.
Devam. Beşinci sorumuz. Karesel fonksiyonumuzu vermiş. Tamam. Buna göre artan olduğu en geniş aralık. Şimdi gençler bunun bir sürü yolu var ama biz tam kare yapmayla öğrettik. Aynı şekilde bakalım. X kare artı iki x. Yarısının karesi yani ikinin yarısının karesinden bir mi? Tamam. Sonucun değişmemesi için bir çıkardım. Bir de dışarıda kim var? Eksi bir. Bu arkadaş kimin açılımı? X artı birin karesine eksi iki. Ne istiyordu? Artan olduğu en geniş aralık. Şimdi bu grafiğe bakacak olursam çizdiğimde, hadi öteleyerek yapalım. Şu bizim neyimiz? X kare parabolümüz. Tamam. X artı bir bir birim sola mı gitti? Aynen yazdım. X artı birin karesi. Sonra ne diyor? iki birim aşağı çek. iki birim aşağı çektim. Yani sonuçtaki grafiğim bu mu oldu? Ne diyor? Artan olduğu aralık. Tam buradan sonra artmaya başlayıp gidiyor mu? Nereden başlıyordu o zaman? Eksi birden nereye? Sonsuza. Var mı öyle bir şey? Var. Devam. Aşağıda görselde bir fışkiye verilmiş suyun izlediği yol. Fıskiyeden çıkan suyun zamana göre yerden yüksekliğini veren ifadem şu arkadaşmış. Tamam. altı, yedi, sekizinci soruları bu bilgilerle cevaplayın. Dikkat edin. Fıskiyenin yerden yüksekliğini istiyor. Fıskiyenin yerden yüksekliği ne demek? Su çıkmadan önceki başlangıç. Yani şu kısmı soruyor. Doğru mu? Onu şöyle gösterelim. Şurayı soruyor. Yani t'nin sıfır olduğu an. Aynen t sıfır anını yazacak olursam. Eksi iki çarpı eksi üçün karesi artı yüz on sekiz. Eksi iki çarpı dokuzdan eksi on sekiz artı yüz on sekiz. Fıskiyenin yerden yüksekliği kaçmış? yüz. Devam. Yedincide ne vermiş? Suyun ilk kez kaçıncı saniyede maksimum? Dikkat edin. Parabolü zaten verdiğimizde maksimum değeri bu arkadaşı sıfırlayan değil mi? Max değerini ilk kimde alacakmış? Üçüncü saniyede. Devam ediyorum. Suyun çıkabileceği maksimum yükseklik. E zaten burayı sıfırlayınca max yükseklik kim oluyormuş? yüz on sekiz. Var mı öyle bir şey? Bakın bunu bir kez daha gösteriyorum. Neydi? Eksi iki çarpı t eksi üçün karesi artı yüz on sekiz. Dikkat edin. Bunun işareti eksili mi? Burasını sıfırdan başka hangi değeri alırsan alır negatif olacak, aşağı mı çekecek? yüz on sekizden küçük gelir. Ama burayı ben sıfırlarsam sadece kim kalır? yüz on sekiz. Bunu sıfırlayan t değeri de kim? üç. Kim kaldı o zaman? yüz on sekiz. Devam. Geldik dokuzuncu sorumuza. Matematik projesinde karesel fonksiyonu tanımlamış, cebirsel temsili vermiş. Hangisi kesinlikle doğrudur? Bakalım.
Fonksiyonumuzu ben eksi beş parantezine alırsam x kare artı dört x mi? Ne demiştik? Orta terimin yarısının karesi. Yani dördün yarısı iki, karesi dört. dört ekleyip dört çıkaracağım. Dikkat edin arkadaşlar. Burası x artı ikinin karesi. Ve ben bu eksi beşi dağıtırsam eksi beş çarpı x artı ikinin karesi eksi ile de eksinin çarpımından artı yirmi. Fonksiyonun bu muymuş? Peki. Elimdeki parabol ya böyle ya böyle bir şey. Bizimki aşağı bakıyor. Bir yerde artıyor, sonra azalıyor. Daima artan değil. Birebirlik şartı neydi? Yatay çiziyorum. Kaç yerde kesti? İki yerde. Ama birebir olması için bir yerde kesecek. Simetri ekseni, yani şu arkadaşı sıfır yapan x değeri. Bu arkadaşı sıfır yapan x değeri kim? Eksi iki. Bu ne demiş? beş. O da patladı. Fonksiyonun sıfırı yoktur. Hemen sıfıra eşitlersem beş tane x artı ikinin karesi yirmi. Yani şu arkadaşı tuttum, diğer tarafa attım. Sadeleştirirsem dört, bak x artı ikinin karesi eşittir. Buradan bir tane x bir, bir tane de x iki bulurum. Var mı? Var. Fonksiyonun maksimum değeri yirmi. Bak max değer burası değil mi? En büyük değerim kimmiş? yirmi. Yani cevabımız Edirne. Devam. onuncu sorumuzdayız. Bana karesel fonksiyonu vermiş. Bakın parabol zaten birebir olmadığını biliyorum. Tanım kümen reel sayılar, görüntü kümen reel sayılar. Bakın hemen bir çizelim bu arkadaşı. Gene öteleyerek yapalım. Şu arkadaş x kare mi? üç birim sağa mı gitmişsin? Ne oldu? X eksi üçün karesi. Sonra ne diyor? beş birim yukarı çık. Al. beş birim de yukarı çıktım. Burası da beş olsun. Yani şöyle bir arkadaş mı oluşmuş? Kimmiş bu parabol? X eksi üçün karesi artı beş. Bakın birebirliği bir daha söylüyorum. Çizdim mi? Çizdim. İki noktada kesti. Birebir olamaz. Örtendir diyor. Tüm reel sayılar alması lazım. Bakın buradan aşağısı yok. Demek ki örten değil. Minimum değeri vardır. Kollar yukarı bakıyorsa bir minimum değerin var. Hatta o minimum değerimiz de kaç? beş. F fonksiyonu tek fonksiyon. Alakası yok. Teklik ve çiftlik tanımını vermiştik zaten. Neydi tek fonksiyon? Fx eşittir eksi f eksi x. Zaten yerine yazdığınızda sağlamadığını görürsünüz. Ne olmuş o zaman? Yalnız üç. Hızımızı almışken çıktı değerlendirme dört ile devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Birinci sorumuz. Fonksiyonlardan hangisinin iki farklı sıfırı olan karesel fonksiyon? Yani bir parabol olacaksın. X eksenini de iki yerde keseceksin. Hocam bu iki yerde kesmiş. Çok doğru söylüyorsun. Ama bu bir parabol mü?
Değil. Hocam bu bir parabol. Evet ama x eksenini ne yapmamış? Kesmemiş. Devam ediyorum. Hocam bu bir parabol. Evet. Birinci, ikinci. İki yerde kesmiş mi? Kesmiş. Hocam bu ne? Bu da parabol ama bu ne? Teğet. Tek nokta. Hocam bu ne? Bu bir kere parabol değil. Parçalı fonksiyon tanımlamış. Patladı mı? Doğru cevabım kimmiş? C. Devam. İkinci sorumuz. Bir karesel fonksiyonun grafik temsili yalnızca bir noktada x eksenini kesiyorsa hangisi söylenir? Bakın tek noktada kesiyor. Yani ya bu şekilde teğetsin ya da bu şekilde teğetsin. Başka bir alternatifin yok. Sıfır yoktur. Vardır. Maksimum noktası x ekseninin altındadır. Şimdi bu soruda max nokta yukarıda. Dikkat edin. Bunu alırsam max yukarıda, bunu alırsam üstünde. Bilmiyoruz, doğru mu? Bunu da geçtik. Görüntü kümesi reel sayılardır. Arkadaşım eğer ki buysa görüntü kümen sadece burası. Buysa görüntü kümen sadece burası. Yani burası yok, bu grafikte de burası yok. Demek ki buradan patladı. Tek fonksiyon zaten x kareli bir arkadaş tek fonksiyon olamaz. Ama ne diyor soru? Sıfırı vardır. Bak değdi, bak değdi. Kimmiş cevabım? Edirne. Devam. Karesel fonksiyonun grafiğine ait simetri ekseni x eksenini hangi noktada keser? Tamam. X kare eksi on x tam kare yapıyorum. Onun yarısının karesi yirmi beş. yirmi beş ekleyip yirmi beş çıkardım. Yanında da yirmi dört. Burası kimin açılımı? X eksi beşin karesi. Dışarıda kim var? Eksi bir. Tamam. Dikkat edin. Simetri ekseni x eksenini nerede kesiyor? Şu arkadaşı sıfır yapan x değeri kim? beş. beşe sıfır. Var mı öyle bir şey? Var. Şimdi bakın bunları size tam kare yaparak anlattık fakat aklınızda bulunsun. Bu soru için şuraya bir yazalım. Elinizde ax kare artı bx artı c diye bir arkadaş varsa simetri ekseni. Yani buna r diyoruz. R dediğim adam eksi b bölü iki a. Normalde şu an on bir ve on iki sınıflar parabol konusuyla soru çözerken bu şekilde tam kare yapmaktansa bunu kullanılır. Ama Maarif modelde bu şekilde verilmedi ama simetri ekseni tanımını kullanıyoruz. Hocam nasıl yapacağız? Dikkat edin. Bu A değeri, bu B değeri, bu C değeri. R değeri simetri eksenine kim dedik? Eksi B bölü iki A. Bakın B'miz kim? Eksi on. A'mız kim? iki çarpı bir. A'mız birdi. Kim oldu burası? beş. beş. Aynı arkadaşlar. Tercih sizin. Burada yazılıdayken tabii ki bu şekilde yapacaksınız. Ama test çözerken yapıştır geç. Hiçbir şey değişmez. Devam. Reel sayılarda tanımlı bu fonksiyonu vermiş aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? Bakalım birlikte. Tam kare yapalım. X kare artı iki x. Yarısının karesinden bir ekledim. bir çıkardım. Kimmiş bu arkadaş? X artı birin karesi eksi bir.
Dikkat edin. Aldım grafiği. Bir birim sola gitmiş, bir birim de aşağı gitmiş. Tamam. Grafiğim şöyle bir arkadaş mı? Buna göre eksi birden sonsuza artıyor. Bak eksi birden sonsuza. Grafik ne yapıyor? Artıyor. Doğru mu? Doğru. Aslında diğerlerine bakmaya gerek yok ama bakalım. Minimum değeri sıfırdır. Ne alakası var? Minimum değerim eksi bir. Birebir ve örtendir. Fonksiyon zaten birebir olmadığını biliyorum. Bu arkadaşları da alamıyor. Birebir ve örten değil. Görüntü kümesi reel sayılar. Aşağıdaki y değerleri yok. Tüm reel sayıları alamadı. Azalan olduğu aralık eksi sonsuzdan eksi ikiye. Hayır bak. Eksi sonsuzdan kime kadar azaldım? Eksi bire kadar. Yani gene neydeyiz? Adana'da. Devam. Bir mühendis güneş panelini en iyi şekilde yararlanabilmek amacıyla karesel fonksiyon vermiş. Tamam. Oluşturmuş. Güneş panelinde maksimum verimi alabilmek için eğim açısı. Yani bu ifadenin max değerine gelmesi için x'ini bul diyor. Yani r'sini. Eksi iki parantezini aldım. Aldım. X kare eksi otuz x. Doğru mu? Yarısının karesi. otuzun yarısı kim? on beş. Karesi kim? iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beş ekleyip iki yüz yirmi beş çıkartırsam soru ne yapmaz? Değişmez. Düzenlersem dikkat edin. on beş on beş işaretimiz eksi. Burası kimmiş? X eksi on beşin karesi. Eksi ikiyi de dağıtırsam ne oldu? Eksi iki çarpı x eksi on beşin karesi. Eksi iki çarpı eksi iki yüz yirmi beş. Bunun içini sıfır yapan x değerini istiyor. X değerim kimmiş? on beş. Maksimum değerini kimde almış? on beşte. Şunu söyleyebilirim bir önceki sorudaki gibi. Hocam bu aslında R değil mi? Evet. R kimdi? Eksi B bölü iki A testi. B'miz kim? altmış. A'mız kim? Eksi iki. Doğru mu? Aynen oluşturdum. Ne oldu burası? altmış bölü dörtten kim geldi? on beş. Devam. Altıncı sorumuzdayız. F fonksiyonun grafik temsili verilmiş. Tamam. Diyor ki eksi dörtten ikiye kadar artıyor. Artıyor. Fonksiyon birebirdir. Maalesef iki noktada kesmiş. Böyle bir birebirlik yok. Minimum değeri eksi bir. Yakaladım bak. En küçük değerim kimmiş? Eksi bir. İki tane sıfırı var. X eksenini kaç noktada kesiyor? İki noktada. Ne demiş? Eksi altı eksi dört aralığında negatiftir. Bakıyorum şimdi. Bu aralıkta azalan ama dikkat edin şu değer için pozitif. Negatif olduğu kısım sadece şurası. Yani bu ifade kimmiş? Yanlış. Ne diyor? Kaç tanesi doğru? bir, iki, üç. üç tane arkadaş doğruymuş. Devam. Yedinci sorumuz. Verilen fonksiyon x ekseni boyunca pozitif yönde bir birim. Bakın pozitif yönde bir birim, bu yönde bir mi?
Yani nasıl yazıyorduk? X yerine bu sefer ne yazacağım? X eksi bir. Y ekseni önce negatif yönde dört birim. Kaç çıkaracağım? dört. Aynen oluşturuyorum. X kare eksi beş. X yerine x eksi bir yaz. Tamam. Sonra bu arkadaştan dört çıkar. Şu an gx'i bulduk mu? Neyin istiyor? Sıfırlarını. Eşittir sıfır. X eksi birin karesi eşittir dokuz. Bu da üçün karesi mi? Yani x eksi bir ya üçtür. X eksi bir ya da eksi üç. X'imiz ya dörtmüş ya da eksi iki. Ne yap diyor? Topla. Toplarsam dört eksi ikiden kim gelecekmiş? iki. Devam. Soru öncesi bir öncül var. Yüzücünün atlama tahtasından atladıktan sonra düştüğü yol. Hop böyle bir parabolik eğri vermiş. Güzel. Yüzücünün zamana bağlı suya olan uzaklığının verdiği parabolik ifade karesel fonksiyon bu şekilde. Tamam, sekiz ve dokuzu çöz demiş. Yüzücünün atlayışının gerçekleştirdiği atlama tahtasının yüksekliği. Yani şu mesafeyi istiyor, doğru mu? Yani ayakta dururken, yani başlangıç, yani t'nin sıfır olduğu an getirip t'ye sıfır verirsem. Eksi iki çarpı eksi dördün karesi artı elli. Eksi iki çarpı on altı artı elli. Eksi otuz iki artı elliden tahtamın yüksekliği kaçmış? on sekiz. Devam ediyorum. Yüzücü atlayışını gerçekleştirdikten sonra kaçıncı saniyede suya düşer? Yani yüksekliğin artık sıfır olmasını istiyor. Eksi iki çarpı t eksi dördün karesi artı ellinin kim olmasını istemiş? sıfır. Düzenlersem şu arkadaşı diğer tarafa at. Aynen. iki çarpı t eksi dördün karesi eşittir elli. Sadeleştirdim. yirmi beş. Neyin karesi yirmi beş? beşin. Tamam. İki durumum var. Ya t eksi dört beş olacak ya da t eksi dört eksi beş. T'miz ya dokuz ya da kim? Eksi bir. E zaman negatif işleyemeyeceğine göre kaçıncı saniyede düşmüş? dokuzuncu saniyede suya düşmüş. Buraya kadar olan kısımda aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlara mutlaka yazın. Hocam şöyle yapsaydık daha iyi olurdu. Bak ben bu soruyu böyle çözdüm olmaz mı diyeceğiniz ne varsa da mutlaka paylaşın. Hadi bakalım acil tayfam, iyi çalışmalar.